De bu biraz magazinsel bir haber ama işin içerisinde tabii para var. Magazin dünyamızın ünlülerini biliyorsunuz. İşte film sanatçılarından, dizi sanatçılarından bahsediyorum. En çok Türkiye'de para kazanan sanatçılar belli olmuş. İşte bunlar yıllık 10-15 milyar, 10-15 milyon dolar civarında para kazanan insanlar. İlk 5 açıklanmış. 5. sırada Serenay Sarıkaya var. Yıllık geliri 186 milyon TL. 4. sırada Hande Erçel var. Ben bu ismi ilk defa duydum. Ünlüdür de dizi oyuncusu. Çünkü ben dizi de takip etmediğim için meşhur. Yani gençler çok seviyor. Hande Hanım 249 milyon TL kazanıyor. Can Yaman, bunu da ben ilk defa duydum. Ama ünlüdür. En sağda esmer olan Can Yaman. Okey. 311 milyon TL kazanıyormuş yılda. Aşağı yukarı işte 10 milyar, 10 milyon dolar civarı. Meryem Uzerli, o da 10 milyon dolar, yani 311 milyon TL kazanıyormuş yılda. Kıvanç Tatlıtuğ da 466 milyon TL, yani 15 milyon TL. Oyuncular arasında en çok kazanan Kıvanç Tatlıtuğ'ymuş. Ben Kıvanç Tatlıtuğ'un oyunculuğunu beğeniyorum. Onu birkaç kere izledim. Gerçekten yakışıyor. Öyle şey değil, hani kimse sakil durur ya. Yani oyuncu falan değil, sadece güzelliği vardır ya da yakışıklılığı vardır. Kabiliyeti yoktur ama Kıvanç Tatlıtuğ gerçekten son yıllarda önemli aktörlerden bir tanesi. Hiçbiri bence iyi oyuncu değil demiş. Ben Kıvanç Tatlıtuğ'u ayrı tutuyorum.